İzmir'de yaşanan deprem sırasında Rıza Bey apartmanında göçük altında kalarak yaşamını yitiren Çorum'un Kuşsaray köyü nüfusuna kayıtlı babaanne Arife Yücel ile torunları Diren, Lena, Vera ve Feda depremin üçüncü yıl dönümünde duygu dolu bir programla anıldı. iki bin yirmi yılında İzmir'de meydana gelen ve yüz on yedi kişinin hayatını kaybettiği depremin acısı dinmek bilmiyor. otuz Ekim iki bin yirmi tarihinde İzmir'de yaşanan deprem felaketinde Çorumlu Yücel ailesi de beş ferdini kaybetmişti. İzmir'in Bayraklı ilçesinde yıkılan Rıza Bey apartmanında göçük altında kalarak yaşamını yitiren babaanne Arife Yücel ile torunları Diren, Lena, Vera ve Feda, Kuşsaray köyünde düzenlenen programla anıldı. altı nokta altı büyüklüğündeki İzmir depreminde Bayraklı ilçesinde bulunan ve tamamen yıkılan sekiz katlı Rıza Bey apartmanı otuz altı cana mezar olmuştu. Depremde Çorum Merkez Kuşsaray köyünden de aynı aileden dördü çocuk, toplam beş kişi hayatını kaybetmişti.
Pir huzurundan ayırmasın.
Nilay Deniz Yücel çiftinin çocukları Lena ve Vera, Emine Toklu Yücel, Hüseyin Yücel çiftinin çocukları Feda ve Diren, babaanneleri Arife Yücel ile birlikte enkaz altında kalmış ve kurtarma çalışmaları sonucu cansız bedenlerine ulaşılmıştı. Depremin üçüncü yıl dönümünde Kuşsaray köyünde anma programı düzenlendi.
Canımızın ve Arife canımızın ruhları şad, devirleri daim olsun.
Anma programında konuşan Feda ve Diren Yücel'in babaları Hüseyin Yücel, birilerinin daha fazla kar uğruna, rant uğruna çürük binalar yapması sonucu canlarını kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşadıklarını belirtti.
Deprem sonucu otuz altı insan, on çocuk bu apartmanda hayatını kaybetti. Biz bunlarla ilgili açılan davaları, soruşturmaların hepsini takip ediyoruz. İzmir'de bizi tanıyorlar. Çok yakından biliyorlar. Çünkü bu davaları takip eden bizden başka hiç kimse yok. Hiçbir aile bu işe girmiyor, takip etmiyor. Sebebi de şu. Çok iyi bir soruşturma yapılmasına rağmen kat maliklerine, belediye görevlilerine, müteahhitine, fenni mesulüne, tadilat yapanına kadar on beş sanığın yargılandığı bir soruşturma yapıldı. Ancak yargılama süreci nasıl gidiyor derseniz bizim sırtımızda gidiyor.
Ve buradaki yargılamanın büyük Kahramanmaraş depremine emsal teşkil edeceği, ilk kez belediyenin görevlilerinin yargılandığı, F E M müdürlerinin yargılandığı, ilk kez kat maliklerinin yargılandığı bir yargılama olduğu için bu yargılamayı mümkün olduğu kadar zamana yayıp bizim mücadele azmimizi kırıp, zaten dediğim gibi buradaki dört kişinin sırtında giden bir dava, bize inanılmaz saldırılar da yapıyorlar bu arada. Ama bunlar bizi durdurmayacak. Mücadelemize devam edeceğiz. Bunu herkese haykırmaya devam edeceğiz.
Anma programında depremde hayatını kaybedenler yirmi yedi çocuğun anısına programa katılan çocuklar tarafından yirmi yedi adet balon uçuruldu. Depremde dört çocuğunu kaybeden anne ve babalar anma töreninde gözyaşlarına hakim olamadı.
Seza kıl rahmetin kemterlerine, Hasanül Askeri hakkı bağışla.
Anma programının sonunda katılımcılara lokma ikramında bulunuldu.
Ruhları şad olsun, devirleri daim olsun, ışıklar içerisinde uyusunlar. Geride kalan cümle canlarımıza hak erenleri böyle bir acı, böyle bir katliam, böyle bir cinayet yaşatmasın.